Buradan.
Ellerini yavaş yukarı. Ne demek? Air hava demek, yukarı demek.
Alo.
Evet oğlum, ne yapayım yani?
Gerçekten çok teşekkür ederim yani. Başka bir şey. Emir gel burası kutu geçelim.
Alo. Kaan. Kaan, sen Poyraz'ın yakınında oturmuyor musun? İstanbul'a mı gitti 15 tatilde? E siz nereden tanışıyorsunuz Poyraz'la? Poyraz'ın telefonu o sizi tanıştıran arkadaşın şey. Bir dakika, MC Elephant hala çevrim içi mi? MC Tiger çevrim içi. Hayır, çevrim içi değil. Konsolumun şarjı çok. Tamam. Efendim Ateş.
Kaan,
Efendim?
Efendim Ateş.
harbiden sorunsuz ban mı yedin?
Evet.
Evet, hesabı açılmıyor. Hesabına girmeyi denedim.
Sen de mi denedin?
Evet. Herkes denedik. Olmuyor. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı da sunuyorum burada.
Ben atmadım ki şey. Ben ban atmadım.
Sen buraya söylersin. Altına da söylersin abi.
Bora Poyraz çevrim içi mi?
Cidden saygı ve
Bora Poyraz çevrim içi mi?
Murat abi
cidden çok
Bora şu an şey.
bakıyoruz lan.
teşekkür ediyorum.
Bir şey mi? Baya baya girilmiyor mu şimdi?
Şerefsizler.
Girilmiyor.
Canım
O hesap o zaman hiç yani o hesapa hiçbir şey olmaz ki yani. Öylece kalacak mı o
Kanka niye bana atıyorsun?
Ya
Evet.
aa beyler, yayını bir kişi izliyor.
hesap?
Kim izliyorsa yorumlara yazsın.
Bir şey mi? Kaan o zaman hesap hep böyle kalacak mı? O öylesine.
Evet. Oldu mu? Evet.
Ama onun içinde bayağı şey var.
Sana mı vereyim hesabı?
Oğlum hayır ya. Oğlum diyorum.
Ya Emir hadi çıkalım ya.
Yorumlara mesaj yaz.
Emir bir grup sohbetine gel. Bir şey söyleyeceğim sana.
Hesap boşuna gitti diyorum.
Ateş, ben size küsmedim. Ondan sonra bize küstü Emir demeyin. Ben bir grup sohbetine geçiyorum. Ama ben size küsmedim. Şu anda Kaan'la oynamak istiyorum biraz. Tamam. Tamam, bir dakika. Efendim. Ya tamam Kaan, önemli değil abicim, yapma. Dur Kaan. Kaan bir dakika. Kaan bir dakika. Alo. Ateş. Ateş, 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 ateş. Bora. Bora.
Alo.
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 Alo. Kaan'ın hesabı kapanmış, açılmıyor. Aha yayın iki kişi oldu.
Engellemiş beni de.
Bire düştü.
Kerem. Bir dakika geliyoruz. Bir şu Kaan'ın işini bir halledek de. Bekle geliyoruz. Bir dakika bekle geliyoruz.
Ha efendim.
Sen sövdün mü?
Yo.
Tamam.
Neden ki?
Kaan'ın hesabı kapanmış. Ben de girmeyi denedim.
He, niye engelliyorsun onu merak ediyorum.
Yine ban mı atacaksınız bana?
Hayır. Hayır yani.
Hesabım sonsuz ban yedi. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Oğlum yani ilk banında sonsuz ban yiyeceğini bilseydik zaten atmazdık ki.
Ben dedim, sana da dedim, Doruk'a da dedim, Altın'a da dedim.
Ne dedin? Ne dedin?
Bakın bundan sonra ben ban yiyeceğim, atmayın daha dedim. Tamam dediler, atmayız dediler.
Ha, oğlum hak ettin. Hak ettin ya.
Ama siz geldiniz dedim, siz
Boş yapma şimdi, hak ettin ya.
Çok hafifmiş ya. Gerçekten acayip bir şekilde hafifmiş. Hafif olduğu için ben sonsuz ban yedim. Aynen, çok hafif.
E-posta falan mı geldi sonsuz ban yedin diye?
3 günlük dediler, şimdi de açılmıyor hesap.
Tamam arayın oğlum o zaman, Allah Allah.
Evet, ben de girmeyi denedim hesabı.
Biz ne yapalım ya?
Birilerine
Ya Emir gel ya.
Beyler bu arada ben sizinle küsmedim.
Ya Kaan bak.
Sadece şu anda biraz Kaan'la oynamak istiyorum. Yani beni yanlış anlamayın, olur mu? Alo. Bora. Ateş. Alo. Bora.
Tamam Emir çıkabilirsin. Tamam Emir çık.
Oğlum ben size küsmedim. Şimdi de bana mı atar yapacaksın?
Tamam çık.
Efendim. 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 Tamam Kaan, ağlama. Ya tamam Kaan. Tamam Kaan. Üzülme.
Right foot up, left foot slide, left foot up.
Neden? Tamam, bir kere sen de küfür ediyorsun.
Yo, ben Bora'yla oynayacağım diye bir şey demedim ki. Sadece engellemedim. Sonra herkes bana küsüyor.
Kaan, Bora'nın dediklerini söylesene. Sürekli bize küfür ediyor falan desene. Ama ben burada kimseyi savunmuyorum. Kimseyi de suçlamıyorum. İyon muhafızları var. Kaç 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 kaç. Kaan. Buradan atlasak ölür müyüz? Aha, Chug Splash buldum. Ay, Chug Splash diyorum. Çak çak buldum. Kaan, Grappler'la sen mi geliyorsun? Aa, Mandalorlu karşımda. What? Mandalorlu'nun silahı gelmedi. Adam. Şurada. Şurada da var. Karşımızda. Sıkmasaydım ya, ben adamı arkalayacaktım. 37.
Kaan sen adamı takip et. Adamla fight'ta mısın? Ha susturucu sıkar. Kaan al. Kaan sniper mermisi atsana. Adam. Evet tamam. Gel yırtık basalım mı o adama? Pratik yırtık. Yok gel gel safe'e girelim boş ver. Neyse Kaan boş ver, zaten yayındayım şu anda. Şimdi Boralar falan gelir yayına. Bora içinizden biri bu yayını izliyorsa ben hiçbirinizi suçlamıyorum ya da savunmuyorum. Aa, ağır tabanca mı? Bizim bounty yaptığımız adam nerede? Aa gel safe'den çıkıyor, karşılayalım. Nereye gideceğiz? Buraya. Gel spor araba. Ya kilitliymiş ya. Ne içelim de öyle benzinle geziyoruz. Kaç kill? Aa bizim bounty yaptığımız adamlar rift basmış, buradalar. Çünkü birileri rift basmıştı. Bende çakacaklı şey var, slurp.
Maçtan sonra kalkıyoruz. Tamam mı?
Hı hı. Kaan bende materyal yok. Senin materyal koyman lazım. Benim 52 69 175. Sağ ol.
Kalk. Kalk.
Maçın bitmedi ki.
Kalk.
186.
Sonra ben bir iki el tek oynayacağım, okey mi?
Hı hı.
Sonra belki ben
Tek oynayacak. Pingim yok. Hayır. Üf, bir tane adam white yiyor. Evet. Evet. Ya Kaan. Ya Kaan niye edit açıyorsun? Helal. Kaan oraya çatı koy. Ya fedailer sıkıyor, fedailer. Kaan o trap'i kır. Kaan hemen kaç, hemen kaç. Çakcaga al, çakcaga al. Mavi gazozu bas, çakcaga al. Hemen çakcagı bas da bana şu oku alabilir misin? Aa Kaan burada canlandır, burada canlandır beni. Koş. Kaan zaten çakcagım var. Bir bir vuruyor. Başka hiçbir yerde canlandıramazsın ki. Sal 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 sal. Kaan biraz materyal falan bölersin. Çak spreyi, ay çakcagı bana verirsin.
Emir Emir Emir. Hamile Doberman bak. Oha. Değil mi?
Evet.
Ay maşallah.
Ney?
Emir şunlara bak.
Neyse şimdi benim abim oynayacak. Al abicim.
Ya öldün mü?
Hı hı.
Kalk. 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 Görüşürüz guys. SA guys.
Şu an kulaklığı taktım da.
Abicim beraber oynasın. Hiç arkadaşım yok benim.
Beraber mi oynayalım? Tamam lan oynayalım. Seni kıracağıma taş kırarım daha iyi.
Teşekkür ederim.
Ama bir maç ha. Ondan sonra ben 2K atacağım. Belki bir iki el daha oynarım.
Tamam. Hı. Abicim benim hesap banlandı biliyorsun değil mi?
Hı hı. Hani yaptınız mı? Aga.
Tamamen çocuktu galiba.
Hangi salak banladı?
Nightmare Bora. Emir'in triosu.
Niye banladı?
Dedim ki ay mesajlara cevap vermek için mal yazdım. Onlar bana şey demişti. Salak falan demiş. Ben de dedim ki mal yazdım, salak yazdım.
Abicim canlı yayını kapatayım mı?
Onlar da rapor atmışlar.
Ha, anladım.
Canlı yayını kapatayım mı?
Kapat Cemil, canlı yayını kapat. Ver. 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 Eyvallah, altıma işeyeceğim ya.